Minecraft'ın en zor modu. Blok kıramıyorum ve yaratıklar olduğundan daha güçlü ve tamamen acıktığım zaman hiçbir şey yapamıyorum. Her neyse, yüz bin abone için like atıp abone olduysan iyi seyirler. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu an üç kalple oyuna başladım. Ayrıca açlıklarım da üç ve sanırsam şu ana kadar çektiğim en zor videolardan biri olacak. E, ayrıca bakın kesinlikle hile yapamıyorum. Buradan göstereyim, değiştiremiyorum. Dünya oluşturma yerine baktığımız zaman sadece hardcore ve survivor var, yani creative modu yok. Hayırlısıyla başlayalım bakalım. Tohumları kırabiliyor muyum? Aa, mesela tohum geldi bir tane. Hatta iki tane geldi. Biraz toplasam böyle işime yarar mı bunlar? Ekeceğim meçhulle. Ya şu an beş tane tohum topladım ve şu an hiçbir işime yaramayacaklar. Bir dakika, biraz açılmamız lazım. Karşıya gideceğim. Peki taş kırabiliyor muyum? Ee, şey, kum kırabiliyor muyum? Hatta buraya kadar izleyenler için şifre vereyim. Şifremiz kum olsun. Kumu yazanlara kalp atacağım. Yani kaç saniyede kırdım saymadım. Peki bunlarla bir şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyorum galiba. Ben taş nasıl kırabilirim? Taş kıramıyorsam odun hiç kıramam. Şeker kamışı toplayayım bari. Belki bayağı bir ilerleriz. O da meçhul tabii ki de. E, korkuyorum gerçekten. Hmm, hayvan falan var. Bir dakika, birkaç tane hayvan kesmem lazım. E, yemek bayağı bir önemli. Evet, odun kırabiliyor muyum? Şu an odunu yumrukluyorum gibi hissediyorum. Çünkü hiç kırılma efekti gelmiyor. Galiba kıramıyoruz. E, seni öldürebiliyorumdur herhalde. O kadar değil. Kaçma, gel buraya. E, koşmak da istemiyorum. Açlık barım düşmesin. Evet, şu an elime bir tane yün geldi. Yatak yapamayacağım için çok da önemli değil aslında. Bir tane de inekçiğimiz var. Aa, bir şey düşmüş buradan. Bu ne? Ha, beyin gibi bir şey sanki bu. Beyin mi acaba? Yaprağı kaç saniyede kırabilirim? Veya bir şey gelir mi? Vallahi çok büyük dert. Ya seni öldüreceğim diye acıktım ya. Aa, ama iyi yanından bakalım. üç tane yemeğim oldu. Ve iki tane deriye sahibim. Deriden bir şey. Bu ne? Aa, tıkladığım zaman direkt vermiyor bu arada. Elime böyle bir şey geldi ve ne yapacağımızı bilmiyorum. Şöyle bir şeyler yapsam bir dakika ya da yani hiçbir şey yapamıyorum şu an. Ve seni de öldürmem gerekiyor. Benim galiba çakıl bulmam lazım. Abi sudan gidiyor muydun sen? Oha! Lan iki saattir koşturuyor beni bir de. Ulan çakala bak. Benim galiba çakıl bulmam lazım ama nereden bulabilirim? Ufak bir maden girişi bulursam, gece olmasına dokuz dakika falan var. Yani gece olmadan bulmam lazım. Bunlardan çubuk gelir diye düşünmüştüm. Aha, kesin burada var. Ya blok kıramıyorum ki, öyle bir sorun var. Şunlar altın mı? Altın olabilir aslında ya. Ben buraya boşuna gireceğim gibi sanki. Burada yoktur büyük ihtimalle. Evet, acıktığım için blok kıramıyorum. Abi şaka gibi koskoca dünyada çakıl bulamıyorum. Bir de tabi biyomla da alakası var. Böyle çiçekli böcekli biyoma geldim de umarım bulabilirim artık. Ufaktan blok toplayacağım. Hani bu gece atlatmamız lazım. Abi hava kararmak üzere. E, ben konumumu hazırlayayım. Korkmuyor değilim tabi. Korkuyorum baya. Şu deliğe gireceğim. Aslında kafama çok rahat atlarlar biliyor musunuz? Şöyle bekleyeceğim. <laughs> Ölmezsem iyi. Bayağı da acıkmışım.
Abi. Hayır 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 hayır. Lan git. Git. Git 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 git. Abi hızlı tıklamam lazım. Bir saniye. Eyvah. Yemek ye bir yandan. Abi sen nereden çıktın ya? Ben burada masum masum bekliyordum. Bilmiyorum kaç vuruşta ölüyor acaba. Çok fazla yemek de harcamak istemiyorum. Şu an canım regen almıyor garip bir şekilde. Gelmeye bıraktı galiba. Lan! Creeper gördün mü beni? Galiba öldüm ya. Ölmedim. Yaşıyorum hala. Gerçekten yaşıyorum ve göz geldi. Ben daha güvenli bir yere geçemez miyim? Allah iskeleti öleceğim gibi hissediyorum. Şuradan bir iki blok daha koparabilirsem kendimi güvenceye alabilirim. Yani şu an kimse gelemez bence. Evet, yavaştan sabah oluyor. Buradan çıkalım hatta. Günaydın. Çok yakından zombi sesleri geliyor. Bir dakika, mağara var. Buradan belki bulabiliriz çakılı. Buraya girersem çıkabilir miyim? Gerçi birkaç tane bloğum varmış. Bir dakika, sarmaşıktan inelim. Aa, çok fazla zombi var. Kaç kaç kaç. Lan gelme gelme. Şaka yaptım. Harbiden takip ediyor hala. Buradan çıkabilirim inşallah. Koşmam lazım biraz. Çakıl buldum. Creeper gelmiyorsa deneyeceğim şansımı. Aa, lan gerçekten mi? Oha! Direkt normal çakmak taşı geldi. Galiba birazcık şanslıyım şu an. Bir dakika, demir falan da var bak. Bu tavuğu öldürmem lazım. Yemek lazım. E, yemek düşmedi bundan. Şansımın yüzde yüzünü kullandım çünkü. Bir tane de benim çubuk bulmam lazım. Bayağı bir burada çakıl falan var. Güzel detay. Ama şöyle bir sorun var. Yemeğimiz bitmek üzere. Bu çok büyük sorun. Bir dakika, çakıl burada var zaten. Buradan, buradan nasıl çıkabilirim? Şöyle yapacağım gibi gözüküyor. Sonunda. Bir dakika, bundan ne yapabiliyoruz? E, dört tane böyle çakıl tarzı bir şey geliyor. Peki şöyle yaparsak ben bir şey elde edemiyor muyum böyle? Bu ne? Bir dakika, bunu koyduğum zaman böyle bıçak tarzı bir şey geliyor. Tamam, yapalım bakalım. Envantere kendim de alamıyorum. Bir dakika, ben bu yeri kaybetmeyeyim. Aa, sen de gel. Demeç yemeseydim. Biraz yemek toplamam gerekiyor. Peki bu blok kırabiliyor muyum bununla? Halen blok kıramıyorum. Peki çakılları hızlı kırabiliyor muyum? Vallahi değişen bir şey olmadı. Galiba arkadaşlar bu e, mobları öldürürken falan işime yarayacak gibi geliyor bana. Yakınlarda halen örümcek var. Yemek ben nereden bulacağım? Hayvan falan da göremiyorum. Bak burayı unutmamam lazım. Yoksa başka yerde çakıl bulamam ben. Şu an kaç dakika oldu bilmiyorum ama farkındaysanız halen odun kazamıyorum. Bakın hatta deneyeyim bununla. Evet, odun kıramıyorum. Bizim balta yapmamız lazım abi. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şu an önemli sorunumuz var, yemek. Bir tane yemeğim kaldı. Abi bir şey diyeceğim. Bu bıçağı kullanmadan ölmeyeyim lan. Şunu da yemek istemiyorum ama mecbur yiyeceğim. Hatta bu örümcek gözünü yiyeceğim bile gibi gözüküyor. Benim suçum değil ki abi. Bak şimdi gelen biyoma bak. Ben bu biyomda ne yapabilirim yani, düşünün. Şu an açlık barım full aslında. Bir dakika, burayı terk ediyoruz galiba. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim, ben kendime güveniyorum. İyi bari bataklıkta gene hayvan oluyor diye biliyorum. Şöyle ufaktan bir karşıya geçelim madem. Aa, bir tane tavukçuk. Ben merak ediyorum bu bıçak ne işe yarayacak. Gel bakalım.
Ha, iki vuruşta öldürebiliyormuşum. Tamam, birazcık daha hızlı. Bak buna sevindim mesela. Oğlum iki üç hasar verdim sadece. Neredeyse yarısını kullandı bıçağın. Kırılmak üzere. Karşımda da domuz var. Bundan da bir yemek toplarsam. Eski yerime geri dönmeyeceğim ya. Orası çok ormanlık falan. Hayvan da bulamıyorum. Kaç vuruşta ölecek bu acaba? Kaçma. Vallahi üç dört vuruşta ölüyorlar. Güzel. Buradan gidemiyoruz zaten. Kırıldı. Bu kadar mıydı? E, yarım saat uğraştım şey. Bir dakikada kırıldı vallahi. Aa, bir tane yapı buldum. Aa, sandığı açabiliyor mu acaba? Büyücü var ama yalnız. Koş koş. Zehirlenmedim. Yavaşlık verdi. <laughs> Ya şaka mı yapıyorsun ya? Ya gerçekten mi? Neyse baştan başlayalım. Bu sefer daha güzel dünya bizi bekliyor. Hadi bakalım. Abi lütfen çakılın olduğu bir yer olsun. Seni dövmekle mi başlayayım yoksa çakıl bulmakla mı başlayayım? Yakında mağaralarda kesin vardır herhalde. Bakalım. Bir tık korkarak gidiyorum. Çünkü neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Merhabalar. Var mı çakıl falan? Buldum. Ama birkaç tane var galiba. Ya normal çakıl geldi. Şaka mısın? Evet, buradan çıkmam gerekiyor. Aha, bir sürü çakıl. Tamam. Lan! Oğlum bir anda belirdiler. Bir rahat yok mu bana ya? İki tane çakıl alabildim sadece. Bu plan da yattı. Karşıya gideceğim mecbur. Yapacak bir şey yok. Hmm, burası güvenli gibi. Biraz daha güvenli. Abi gider misin? O kendi ölsün ya. Yanıyor zaten. Şu elimle bir iki tekleyeyim sen. <gasps> Lan! Bari dua edelim de yakınımızda çakıl olsun abi, uzakta olmasın. Of, gene mi yürüyeceğim abi? Yürüme mesafesi çok fazla. Koşacağım. Bakacağım ileride bir şey var mı? Hani köy falan da denk gelmiyor bu arada. Belki denk gelse güzel bir şey olabilir. Çakıl yoksa direkt bu dünyayı da sileceğim. Bakayım şu yakında bir yerde var mı? Aa, örümcek ağ, çakıl var. Tamam. Dur bakalım, deneyelim. Belki çıkabilir. Çıkmazsa abi yapacak bir şey yok. Aa, böyle altın tarzında bir şey geldi ve coin'e çevirebiliyormuşum. Bir dakika, kalsın bir köşede. Geldi ama bir tane. Bundan dört tane olması lazım. Bazen bütün olarak verebiliyor zaten. Ha, ilk partta galiba şansıma gelmişti. Ya umuyorum gene gelecek ya. Ufaktan da acıkmaya başladım yalnız. Abi lan! Bir tane daha geliyor, kaç. Kaç kaç kaç. Bir daha ölmek istemiyorum gerçekten. Bir dakika, çok koşmayayım lan. Barım bitmek üzere zaten. İyi bari yakınlarda bayağı bir hayvan var. En kolay hangisi öldürmek? Senden başlayalım bakalım. Acil ölmen lazım. Al işte. Yandık şu an. Öleceğim galiba. Hasarlarım işlemiyor galiba. Açlık barım kalmadığı için koşamıyorum hayretten. <laughs> Yeter artık. Vallahi Creeper öldürsün beni ya. Ölümüm daha tatlı olur belki.
Vallahi şuraya isim vereceğim. Bıktım diye isim veriyorum gerçekten. Yani bilmiyorum kaçıncı denemem. Var mı burada? Ne oluyor lan? <laughs> Ölüme kum kapandı. Oo, şurada şu kocaman mağarada kesin var abi. Burada çok fazla zombi var bak, girilmez buraya. Sanki bu video biraz challenge tarzında oldu. Hani pek bir şey de başaramadık. Önce en iyisi birkaç tane ben yemek toplayayım. Burada kesinlikle var. Demin yemek toplamadığım için ha, direkt öldüm mesela. Hazırlıklı gideceğim bu sefer. Merhabalar. Burada bayağı bir var. Aha geldi. İlkinden geldi bakalım. Hayret, bir dakika ne? Ama demir bu. Demir coin, deminki altın coin'di. Bize bundan lazım. Bana saçma şeyler verip duruyor bak mesela ya. Şu tepede de çakıl var yanlış görmüyorsam. Oraya nasıl çıkacağız? Tabii ki de böyle. Burada daha fazla varmış. Normal çakılı geldi. İstediğim gibi ilerleyemiyorum şu an. Aha geldi. Bir dakika. Şimdi yapmam gereken tek şey bayağı bir yemek toplamak. Onun dışında birazcık ağaç toplayacağım. Evet, oradan çubuk düşürmem lazım. Hem de iki tane çubuk düşürmem lazım. Ve artık ölmemem lazım tabii ki de, bunu söylemeden geçemeyeceğim. Hatta bir dakika, bir şansımı deneyeceğim ya. Abi şükürler olsun. Bir tane çubuk çıkarabildik ya. Şu an mutluyum yani. <laughs> Birkaç tane hayvan kesip bir tane daha düşürmem lazım. Aç kalmak istemiyorum. Gel bakalım. Önce şu yemeği yiyeyim de biraz dolsun canım. Yalnız akşam oluyor. Lütfen buraya gelmişken ölmeyeyim. Hele elinde şu varken hiç ölmeyeyim. Bunun bir tanesini yiyeceğim gibi. Keşke direkt iki tane nasıl yedi? Bug'dan iki tane yedi. Abi etimi geri istiyorum. Herhalde bu yemekler geceye çıkarır arkadaşlar. Birkaç tane blok toplayıp gene bir yere saklanacağım. Böyle garip bir şey geldi. Dur. Aa, iskelet var yakında. Hayır hayır, ölmeyeyim lütfen. Daha önce hiç bu kadar ölmemek <laughs> istememiştim. Çabucak şöyle bir yere. Şuraya çabuk kırmam lazım. Yok, kapatsam. Niye blok koyamıyorum? Çünkü acıkmışım. Şimdi koyabiliyorum herhalde, aynen. O beni görüyor bu arada ya. Oradan gelemez inşallah. Abi ne olur. Başka bloğum da yok. Aa, blok kırıyor bu. Lan blok kırıyor. Hayır. Dur. Yandık. Çok yavaş kırıyorum ben de. Abi şaka mı? İstesem gelmez başka zamana. Bunda iskelet var. İskelet var. Ne yapacağız? Sen gider misin? İskelet bana sıkmasın. Yemek yiyeceğim bir tane. Şu ikisi düşman olsa aslında. Başarabilir miyiz? Ya yeter artık ya. Artık lütfen. Dedim tam olacak dedim. Gene başaramadık. Şurada çakılın olması lazım değil mi abi? Bak koskoca varmış, tamam. İlkinden çakmak taşı gelmesi yok mu? Hadi kendimi biraz şanslı hissedeyim. Evet, başta yemek toplamadığım için maalesef hiçbir şey yapamıyorum şu an. <laughs> Şaka yapıyorsun abi. Başladığım yere bakar mısın? Abi çık ya. Sil dünyayı. Çubuk falan düşürürsek abi çok güzel olur bu arada. Gelmedi. Üzgünüm, gelmiyor. Kaçma hiçbir yere, gel.
Yani öldürene kadar gerçekten. Aa, güzel haber. İki tane deri düşürmüş. Hmm, açlık barım halen iki. Ve çok bir şey yapamıyoruz. Abi çakıl bulmam lazım. Buraya girersem bir daha çıkamam büyük ihtimalle. Blok da toplayamıyorum. Aa, çakıl gördüm yerde. Bir dakika, oraya nasıl gidebilirim? Ee, biraz toprak kazmayı deneyeceğim. Bir dakika, girecek bir yer. Şuradan belki deneyebiliriz. Hatta buradan bir parça daha blok alacağım. Bu yemekler yetmeyecek büyük ihtimalle. Ben öleceğim gibi hissettim. Evet, şimdi altınları falan görebiliyoruz. Evet. Şuradan bir zıp. Abi şaka mısın ya? Zıplayamadım. Şaşırt beni oyun. Hadi bir umut ya. Kötü bir yomda başlamış olsak da lütfen bir yere kaçma, uğraştırma beni. Gitme gitme, gel gel. Ben demin bu arada birazcık rahat atladığım için yani unuttum üç kalbimizin olduğunu. Hesaba katmak gerekiyor. Evet, senden de bir şeyler geldi. Evet, yün geldi. Bunları ben giyebiliyor muyum lan? Çok merak ettim. Şu an meraktan <laughs> alacağım bakalım ve çok yavaş kazıyoruz. Evet. Bakalım. Aynen, bunu kafama giyebiliyormuşum. Aa, acıktığım için bakın vuramıyorum arkadaşlar. O yüzden yemek yemem lazım. Yani envanterimde beş adet yemek var. Bilmiyorum ne kadar süre bizi idare eder. Ama artık çakıl bulmam gerektiğini iyi biliyorum. Abi hiçbir yerde mi olmaz çakıl ya? Gerçekten mi? Acaba bu dünyada bulamaz mıyız? Çünkü her yer buzla kaplı. Aa, bir yere gidiyor burası. Çakıl var mı? Merhaba. Abi çakıl da yok ya. Şu an acaba boşuna mı kürek sallıyorum diye düşünüyorum da. Birazdan akşam da olacak. İskeletin bir iki okuna gideriz yani, öyle söyleyeyim. Yakından örümcek sesi geliyor ve çakıl buldum. Mağaraya çok yakınız. Acıktığım için şu an blok kıramıyorum. Ve bu yemek bizi geceye çıkartmayacak gibi. Şuradan iki parça blok daha alacağım, tamam mı? Ondan sonra bir iki hayvan daha keserim. Şöyle gecemize yatırım yapalım. Yok abi, inat etti gelmiyor. Abi şuradan bir iki hayvan bulmak lazım. Var mı etrafta? Aa, önümde bir inek var. Umarım kaçmazsın ya. Gerçekten sonunda. Bir tane çalışma masam olsa aslında. Kendime zırh falan yapabiliyorum. Bir dakika. Örümcek, arkamda örümcek var. Eyvah. Şurada deriler falan var. Kaç kaç kaç. İskelet. Hayır. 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 Abi bundan bahsediyorum işte. Gerçekten çok zor. Örümcekler ağına atıyormuş bu arada ya. Artık güzel bir başlangıç yapmak istiyorum. Güzel bir yerde başladım gibi ama aslında. Bakalım. Birkaç hayvan keselim gene. Güzel. üç tane gelmiş olması lazım da. Hayır. Yaprakların altına düştü. Artık birazcık hızlanmam gerekiyor gibi geldi bana. Evet, direkt önümde. Güzel bir başlangıç yapacağıma inanıyorum. Kabul ettim. yedi yedi yedi. Bence gelecek bundan. Ne hissediyorsunuz? Aa, geldi. İşte bunu arıyorum iki saattir. Bir tanesinden bir şey gelmiyor. O yüzden toplamaya devam edeceğim. Bir tane çakıl yapmam gerekiyor. Harbiden yordu ya. Bunları tekrar koyup koyup kıracağım gibi gözüküyor. Yalnız yemek avlamazsak gene öleceğim.
Sonunda be. Ama daha iki tane daha bulmam lazım. Biraz fazla reaksiyon gösterdiğimin ben de farkındayım. Arkadaşlar bayağıdır uğraşıyorum çıkarmak için. Üçüncüyü de ver be. Vermedi. Ve yemek bulmam lazım, öleceğim yoksa. Başa dönmek istemiyorum gerçekten. Abi hayvan falan da yok etrafta bak. Biraz bu taraflara doğru açılacağım. Evet, acıkmaya başladık. Şunu ye. Abi ölmek istemiyorum. Bunu diyeceğim mecburen. Umarım ölmem. Vallahi bir kalple yırtık gibi bir şey. Ama yemeğim yok, ne yapacağız? Aa, koyun gördüm. Dur demeye çalmadan gidelim de. Şu mağaralara yakın olmak istemiyorum ya. Şurada üstte bir domuz var. Onu da öldüreceğim. Şu kömürleri görüyorum ama dokunamıyorum. Çok sıkıntı ya. İstesem de alamıyorum. Bu arada ufaktan gece falan oluyor. Ne yapacağız? E, kendime yer de hazırlamadım. Ölmek istemiyorum. Çok gencim. Galiba kaldığımız yere sabah devam edeceğiz gibi gözüküyor. Bir şey deneyeceğim. Ama önce bir tepeye çıkmam lazım. Bence risk almayalım arkadaşlar. Gece atlatmam için umarım yeter bu yemekler. Zaten hareket etmeyeceğim. Kendimi buraya kapatacağım. Dördüncü geldi. Bir dakika, onu almam lazım. Evet bunları, evet abi bunları hemen çakıla çeviriyorum. Gerçekten bayağı bir uğraştım. Ve şimdi birazcık yemek toplamam lazım. Gece olacak çünkü. Bence artık yaşamalıyım. Bu çakılı elde ettiysem yaşamalıyım. Şu crafting table'ı bir yapsam var ya, devam edecek her şey de. Her şeye erişimim olacak crafting table'ı yapsam. Son bir kez de seni öldüreyim bari de yemek gelsin. İyi, bunlar yeter herhalde bana. Şimdi buradan nasıl çıkacağım abi? Yalnız zombiler çıkmaya başladı. Şu ormanlık yere gideceğim. Şu an mecburen koşuyorum valla. Şu ağacın tepesine çıkacağım. Ne kadar güvenli bilmiyorum. Belki buradan da çubuk çıkar ümidiyle geldim. Çünkü çubuk lazım bize. Ya bu sefer inanıyorum yaşayacağımıza. Hem birazcık daha üstümü kapatabilecekmişim. Hatta şöyle kapatayım. Aa, iskelet. Nereden sıkıyor bana? Abi hayır hayır. Yemek yemem lazım. Yanıma geliyor. Altımı kıracağım tekrardan. Yakınlaştı bana. Abi ciddi misin? Arkadaşlar deminki sit güzeldi. Hani bayağı bir çakıl vardı, o yüzden gene aynı sitte şansımı deneyeceğim. Hadi başlayalım. Aha geldi. Vallahi geldi. Bir dakika, vakit kaybetmeyeyim o zaman. Direkt ne yapacağız biliyor musunuz? Çubuk bulmaya çalışacağım. Bayağı bir yaprak koparırsam iki tane çubuk gelirse abi kendimize balta yapacağız. Abi bak o kadar ağaç kazdım. Yani fidan mı verdin bana vere vere? Vallahi çubuk çıkmıyor ha. Sonunda be. Bir tane daha lazım ama. Abi dur, buldum. Arkadaşlar hazırsak baltayı yapıyorum artık. Bir de şunu çevirebilirsem. Galiba şu an yapabiliyorum. Yaptım baltayı, artık odun toplayabileceğim. Bakın izleyin abi. Ya bunun için bayağı bir çabaladım. Şu an gece oldu. Bu saatten sonra da ölmek istemiyorum biliyor musunuz? Ama çok yavaş kazıyoruz. Bunun ben de farkındayım.
Mantıklı kullanmam lazım. Son bir tane daha kırabiliyorum herhalde. Sonra kıramayacağım. Bir de benim bir yere saklanmam lazım. Ölmek istemiyorum böyle. Herhalde gece çıkarır bu yemekler. üç tane odun toplayabildim. Bir dakika, nereye saklansam diye düşünüyorum. Abi geceler çok korkutuyor beni. Şuraya bir yere saklansam sırıtır mı? Hayır hayır, örümcek geliyor. Kaç kaç. Abi ölmeyeyim ya. Şuraya bir yere kapatacağım kendimi. Arkadaşlar hazırsak hemen odunları tahtaya çeviriyorum. Artık tahtam var. Gerçekten bunun için neredeyse on saat Minecraft oynamışımdır. Sürekli öldüğümüz için. Tekrardan başa sardığımız için. Şu an on iki tane tahtam var ve slotları ayrı bir şekilde koyabiliyorum. Her neyse problem değil. Crafting table yapabiliyor muyum? Evet. İşte bu ya. Şu an ne yapacağımı çok merak ediyorum. Bir saniye. Benim yemeğim de çok kısıtlı, ölmemem lazım. Yakından iskelet sesi geliyor bu arada. Şuradan bir yerden mi geliyor? Hayvan falan var mı etrafımda? Şu an hiç hayvan göremiyorum ha. Bir tanesini yiyeyim de. Tamam, fullendi neredeyse. Yalnız gidişat çok kötü şu an. Yakınlarda hiç mi hayvan yok ya? Attan başka bir şey göremiyorum şu an. Bir dakika, ben craftlara bakmak istiyorum. Evet, artık çubuk yapabiliyorum. Dilediğim kadar çubuk yapabileceğim. Tabii bunu kontrollü kullanmam lazım. Mesela böyle balta yapabiliyor muyum tekrardan? Balta yapamıyoruz. Ama kürek yapabiliyorum. Kılıç yapabilir miyim? Böyle sopa tarzı bir şey veriyor bana. Aa, bir şey diyeceğim. Ben tahtayı normalde elimle kıramıyorum ya. Crafting table'ı ha, kırabiliyormuşum, güzel. Ha, bir an diyecektim nasıl kıracağım falan. Burada sabit mi kalacak diyecektim. Aa, koyun var. Yemek. Gel buraya. Hatta bu kılıcı deneyeceğim. Kaç vuruşta hasar verecek. Aslında bir tık koşmam gerekiyor gibi, aynen. Gel buraya. İki vuruşta öldü ha. Güzel aslında. Üç tane derim var. Bir tane daha koyun bulabilirsem galiba set yapabileceğim kendime. İnekten de deri çıkar diye biliyorum. Ha, inek birazcık uğraştırmış olabilir. Altı tane derim var. Bundan da iki üç tane çıkarsa arkadaşlar aklımda çok güzel bir plan var. Kendime chest plate yapacağım. Ve bir tık madene girmeye korkuyorum şu an. Acıkmışım. Yemek yiyeyim. Selam dostum. Umarım kılıcım yeter sana. Ha, birkaç elimizle vuracağız galiba, aynen. Ama şöyle bir sorun var. Bir tane daha lazım bana. Başka inek bulabilir miyim? Aa, çakıl falan da var. Peki şöyle bir şey yapsak. Tahtadan yapmak yerine ben... Aa, çakıldan da yapabiliyormuşum. Tamam, çakıldan balta yapacağız. Umarım canı yavaş gidiyordur bunun. Bakayım, birazcık daha hızlı kazıyoruz, evet. Geldi mi? Bir dakika, gelmiş olması lazım. Gördüm çünkü, eminim. Ne geldi? Küçüğünden gelmiş. Ya birazcık şans işi arkadaşlar ya gerçekten. Küreğimin canı da çok fazla gidiyor. üç tane oldu şu an. O baltayı yapacağım abi. O baltayı yapmadan ölmeyeceğim. Tekrardan koyalım da. Dörtledik abi. Bir tane yapabildim. En kötü planım tahtadan bir kürek yapacağım bu kırıldığı zaman. Belki şansıma gene çıkar. Belli olmaz. Ama o baltayı yapmayı çok istiyorum. Evet, kırıldı. O zaman ne yapacağız? Bir dakika, çok gereksiz harcamamam lazım. Neyse, çubuk zaten önemli bizim için. Bir tane de tahtadan bir kürek yapalım. Biraz daha yavaş ve canı ne kadar gidiyor? Hmm, bunun canı biraz daha hızlı gidiyor, evet. Acıktığım için blok koyamıyorum.
Ama çok yavaş geliyor bunlar da. Evet, son bir tane daha lazım. İkinciye yapacağım. Küreğim kırıldı. Dur bakalım. Pantolon yaptım kendime. Deriden pantolon. Buna ihtiyacımız olacaktı. Yalnız akşam olacak arkadaşlar. Burayı e, eski yerime gitmeyi düşünüyorum ben. En azından kendimi kapatabiliyordum orada. Umarım yolu kaybetmemişimdir. Gerçi çok uzakta değil de şuradan gidersek görürüm herhalde. Bir iki yemek de avlamamız lazım. Ne kadar yemeğim var? altı. sekiz tane var. Şu anlık yeter gibi aslında. Ses duydunuz mu? Gerçekten korkunç. Birazcık koşmam gerekebilir aslında. Koşayım mı? Koşuyorum ya. Yetişmem lazım oraya, yoksa yakalanırız zombilere falan. Evet, açlıktan koşamıyorum. Zehirlenmezsem iyi diyecektim, iyi. Bazen tavuktan zehirlenebiliyoruz. Hava bayağı karardı bu arada. Eski yerime gelmiş olmam lazım aynen. Evet, zehirlendik, bundan bahsediyordum. Galiba buradaydım arkadaşlar, aynen. Benim mekan burası. Ve bir kalbim kaldı, çaktırmayın. Şurayı da kapatayım. Kimse gelmesin. Ben bu köşede bekleyeceğim sabaha kadar. Bu arada sabah oluyor ve yağmur başlamış. A F K bırakmıştım ben de. Abi bilmiyorum, zombiler yanar mı acaba? Zombiler buradan zıplıyor çünkü. Zıplayabiliyor. Şöyle bir ufaktan kırarsam, hatta dördüncü gelirse abi ikinci çakmak taşımızı yapmış olacağız. Hadi lütfen. Belki normal çakmak taşı da düşebilir şansıma. Hadi. Olur olur. Bu da olur. İkinciyi yaptım şu an. Bakın. Bir tane daha yaparsam e, çakıldan bir balta yapacağız. Büyük ihtimalle o daha güçlü ve daha fazla tahta toplamış olacağız abi. Belki yatak bile yapabiliriz yani, o derece. Aa, böyle garip bir şey geldi lan. Obsidyen mi? Obsidyen çakılı geldi. Garip. Bence arkadaşlar biz bir kürek daha yapalım. Ee, geriye bir tane kalıyormuş. Bence yapmayalım. Vazgeçtim vazgeçtim ve, ve tekrardan güneş doğdu. Acıkmışım. Yemeklerden bulacağım. Abi etrafımda hayvan yok. Bak koskocaman ormandayım. Buraya kadar gelmişken de ölmeyelim. Belki bundan yani ümidim senden yana. Hadi be. Altın versiyonu geldi, şaka mısın? Neyse abi, biz bununla uğraşmayalım şu an. Hayvan bakacağım biraz. Bu taraflara hiç gitmedik mesela. Burada belki vardır. Aha, koyun var. Tam istediğim gibi. Ve şunu geçemeyeceğim. Bir tane de deri pantolonum var. Bari bundan iki üç yün düşsün de ben yatak yapmayı deneyeceğim birazdan. Kaçamazsın. İzin vermiyorum. Bir tane geldi. Kafe. Başka zaman çok fazla koyun oluyor etrafta. Bugün göremedim. Kaçma gel. Oğlum oradan nasıl çıktın sen? Uğraştırma beni. Nereye gitti kim bilir. Buradaymış. Seni bu altına döveceğim. Hı, acıktığım için vuramıyorum. Belki yemek problemi olmasa birazcık daha kolay olabilir işim. Mesela bunu elimle kıracağım. Çok sinir bozucu bir şey. on saniyem gitti mesela. on on beş saniyem. E kazandığım tek şey bir tane blok abi. Koskoca dünyada hayvan yok ya. İdare ettirir mi bunlar? beş tane yemeğim var. Çok sanmıyorum ama deneyeceğim şansımı. Buradan da bir çakmak taşı düşürürsem. Yalnız akşam oluyor. Ben bir yere giremezsem öleceğim. Şuraya girebiliriz abi. Bir dakika şunu da öldüreyim. Kaçma kaçma. Yemek lazım. Paytak paytak koşuyor.
Vallahi yemek de gelmedi galiba. Boşuna koştum, boşuna efor harcadım. O dediğim yer burası mıydı? Allah abi buraya gireceğim, tamam mı? Hatta böyle burayı tamamen kapatalım. Huzurlu olmak istiyorum ben burada. Arkadaşlar yağmur başlamış. Ayrıca misafirimiz var ve benim bir kalbim kalmış. Gider misin? Harbiden rahatsız ediyorsun beni, git. Sabah oluyor gerçi ama yağmur yağdığı için yanmayacak büyük ihtimalle bu. Bir tane daha yemek yesem fullenir mi canım? Abi güneşe ihtiyacımız var. Yanmıyor. Yolun sonuna geldim galiba. Abi yağmur çok kötü zamanda başladı ya. Ne yapacağız? Buraya açacağım mecburen ben. İçeri giremez herhalde buradan. Şuradan bir çakmak taşı düşerse. Düşmedi. Oha! Son vuruş mu? Son vuruş. Bir şey diyeceğim, bu modda ölmüyorlar mı yoksa? Ben boşuna mı deniyorum? Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Ama değmemesi lazım bana. Hayır! Girme oraya, girme. Oraya girme. Oraya girme. Yeter. Aa, önümde bir tane muz var lan. Artık bunları tahtaya çevirme vakti geldi. Abi çok heyecanlıyım. Tahta aletlere geçiyoruz. Aa, bayağı bir yavaş, fark ettiniz mi? Ama on iki tane tahtam olmuş oldu. Bu gerçeği değiştirmiyor. Ve artık galiba crafting table'ı yapabiliyorum, yaptım. Bu crafting table'la neler yapabilirim mesela çok merak ediyorum. Tekrardan balta yapabilirim sanırsam. Durun bakalım, görmüş olacağız ve akşam oluyor ayrıyetten. Bir dakika. Çubuk yapabiliyorum, çok iyi. Hem de dört tane çubuk geliyor direkt bana. Abi gece ölmezsem abi hiç sıkıntı yok bence. Şöyle bakalım, balta yapabiliyor muyum? Balta yapabiliyor muyuz? Balta yapamadım. Ama kürek yapabiliyorum, bakın çakıl toplayabilirim bu şekilde. Crafting table'ımı kırabiliyor muyum? Aa, kendi elime alabiliyormuşum, bu güzel detay. Bir yere girmem lazım. En azından kürek yaptık abi, bayağı bir çakılımız olacak demek bu. Şuraya bir yere gireceğim. Burayı böyle komple kapatabilir miyim? Buraya kimse gelmesin. Birazcık daha hızlı kırıyoruz aynen. İyi oldu bu. Biraz karanlık ama olsun. Burayı komple kapattım. Buradan giremez herhalde. Girer mi? Birkaç tane kırıyorum ama küreğin canı bayağı gidiyor tahtadan olduğu için. Ben çok farklı şeyler düşünmüştüm. Neyse, geri kalanı sabah deneyelim. Bu arada arkadaşlar video kaydını ben durdurmuşum. E, kendime bir tane kılıç yaptım. Ayrıca bir tane daha kürek yaptım. Sabah olduğu zaman biraz daha çakıl kasmam lazım.
Two thousand years later.
Bu arada arkadaşlar sabah oluyor ve yağmur başlamış. Bu birazcık bizi zorlayabilir. Ayrıca de küreğim kırılmak üzere ve kırıldı. Ekstra olarak ben bir kürek daha yaptım A F K'yken. Video kaydını durdurduğum için oraya gösteremedim. Bizim biraz daha çakmak taşına ihtiyacımız var. Ve galiba tekrardan elimle toplamam gerekecek bir süre sonra. Onu bunun geçin de yemeğimiz de az kalmış. Neyse birazcık açılalım bakalım. Hayvan falan görebiliyor musunuz? Yemek lazım. Ve böyle bir kılıcım var, evet. Yapımı gerçekten çok kolay zaten. Hani tahta kılıç yapar gibi. Çubukları, tahtaları vesaire yerleştirdim. Biraz açılmam lazım buraya sanırım. Hmm, evet acıkıyoruz ya. Zehirlendim tavuktan. Bilmeyenler için söyleyeyim, bazen arkadaşlar tavuk zehirleyebiliyor, bakın. Burada gözüküyor zaten. Umarım ölmem. Şunu da mı yesem, ne yapsam ya? Etkisi belki geçer diyeceğim de. Ölmem değil mi lan? Vallahi bir kalple yaşıyoruz şu an. Selam dostum, kaç vuruşta öleceksin?
Yalnız kılıcın canı bitecek. Var şu domuza da yetsin de. Başka bir şey istemiyorum. Yetmedi. Birazcık elimle vuracağım gibi gözüküyor. Aa, merak ettiğim şey, yatak yapabiliyor muyuz acaba? Ben yünlerin hepsini bırakmıştım ya. Abi şansa bak. Bence yatak yapabiliyoruz arkadaşlar, ne diyorsunuz? Ve şansıma da yün gelmiyor şu an. Arkadaşlar video kaydında bir problem olduğu için hani son dakikalar falan donmuş. Yapacak bir şey yok. Gerçekten oyun modu bayağı zormuş. Bu benim kendi düşüncem. Ayrıca oyun modu hakkındaki fikirlerinizi e, yorumlarda bekliyorum. Tüm yorumlarınızı okuyorum. E, bu serinin devamı için en az bin like istiyorum. bin like büyük ihtimalle gelecek zaten. Her neyse, ekrana çıkan diğer videoları izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.